Eşeği bağladık. Hasan amcayla birlikte onun böyle bahçesine geldik. Şimdi mancarı kabağı çekmeden buradan gidersem, konuşmadan gidersem Bartınlar bana kızarlar değil mi Hasan amca?
Tabii tabii mutlaka.
Hasan amcanın kızı da burada. Gel tatlım böyle.
Gel.
Gel canım, gel gel gel. Gel.
Hoş geldiniz. Biz kapılarla karşılıyoruz aslında.
Hoş bulduk.
Böyle bahçelere alışkın değiliz.
Olsun canım, bir şey olmaz, gel. Adı ne tatlım?
Özlem.
Özlemciğim, şimdi bu mancarı bir anlatsana.
Ya,
Benim gibi bilmeyen bir sürü insan var.
Tabii ki. Şimdi Bartın'da mancar bizim için çok önemli. Yani ya mancar Bartınlar için gerçekten hani ocağa konulan en güzel yemeklerden biri.
Mancar ne demek? Kız mancarı anlamayanlar ne diye anlayacaklar?
Temel gıda
Lahana.
Bunun adı ne?
maddemiz.
Bunu lahana olarak bilirler.
Ha işte onu soruyorum.
He?
Kara lahana.
Bunu evet kara lahana olarak bilirler.
Temel gıda maddemiz.
Evet.
Temel, temel.
Bunun sarması olur, yemeği olur, pirinçli yemeği olur. Yani her şekilde yemek çorbasını yapıyorlar evet.
Çorbası.
Çorbası çok meşhurdur bunun.
Öyle mi? Böreği.
Böreğini hiç duymadım.
Böreği olmaz, böreği olmaz.
Böreği olmaz.
<laughs>
He?
Ha, başka ne yapılır?
Yani en güzel sarması olur bunun.
Başka?
Sarması meşhur.
Böyle pirinçli böyle güzel büyük büyük doğrarlar.
Bunu suluyor musunuz peki?
Yok sulamıyoruz.
Yok bu
O kendiliğinden büyüyor bu şekilde.
kendiliğinden büyüyor ya.
Aa, bir
He?
Allah.
kokusuna bakayım mı Hasan amcan? O kadar büyük ya.
He, çok şahane ya.
Evet evet.
Bunu haşlıyorsunuz değil mi?
Bunu haşlıyoruz. Haşladıktan sonra bunların sarması yapılır. Özellikle de şu içindeki özbeklerinden şöyle güzel genç yapraklarından haşlarlar. Sarma dolmalarını sarmalarını o şekilde yaparlar.
Bunlardan yemek olur.
Özlemciğim bundan bir aile doyar vallahi. Baksana kocaman.
Doyar Bahar Hanım. Yani ta öncelerden beri geliyor bu mancar.
Hı hı.
Önceden kızlarını kocaya verirlerken kızlar bu mancarı dikerlermiş.
Evet.
Kocaya gitmeden önce.
Hı hı.
Kocaya gittiği zaman arkasından ağıt yakarlarmış. Ah kızım, mancarları diktin, yemeden gittin. Mancarları diktin, yemeden gittin.
<laughs>
Ah uşağım, ah kızım derlermiş.
Ne güzel. O kadar önemli yani.
Tabii yani ta eskiden beri gelen herkese bu belki lahanadır ama bizde mancardır.
Peki bunun turşusu var mı?
Turşusunu yapmışlardır. Biz yapmadık ama elbette bunun turşusunu da yapmışlardır.
Oluyor oluyor güzel.
Yani bunun faydalarını say say bitmiyor Bahar Hanım.
Bitmiyor.
Ne faydası var?
Sindirim sistemine iyi geliyor.
Aha.
Yani sinir sistemini düzenliyor.
Sinir.
Tabii sinir sistemini düzenliyor.
Hı
Bağışıklık sistemini düzenliyor. Ve şu aralar biliyorsunuz zaten koronadan dolayısıyla en büyük ilacımız yani bağışıklığımızı yüksek tutmak.
hı. Hı hı.
O yüzden çok gerekli.
Peki guatr yapıyor diyorlar, doğru mu?
Fazla yediğin zaman yapıyormuş herhalde.
Evet, doktorlar bunu söylüyorlar. Çok fazla yediğiniz zaman guatr yapıyormuş.
Peki reçeli var mı?
Yok, reçelini yapmamışlardır diye düşünüyorum. Her şeyin reçelini yaptılar. Bunu reçelini yapmasınlar.
Aynen. Hani buralarda reçel meşhur ya.
Evet, evet.
Peki bunlar niye delik delik?
Üzerinde bunların böcekler geziyor.
Ha, yiyorlar.
Böcekler.
Evet.
Ben bunu İstanbul'a eksem yetişir mi?
İstanbul'da bunu ekecek yer bulursanız tabii ki ben size tohumunu vereyim. Siz ekin Bahar Hanım. İstanbul'da artık hani öyle bir yer varsa öyle bir yeşilliğimiz.
Var var, olmaz mı? Yani hani iklimsel olarak soruyorum.
Var mı?
Hani arar mı? İlla Bartın mı olması lazım?
Bunun olmadığı yer yok galiba ya. Her tarafta oluyor.
Evet, yani öyle bir toprak aramıyor, öyle bir hava da aramıyor Bahar Hanım. Her yerde biter.
Hı hı. Ay bu mancar bizim pancara da benzemiyor vallahi. Bu mancarlardan yemek lazım. Sardı mı kız?
Sarmadım ama sizin için sararım. <laughs>
Vallahi yani beni böyle getiriyorsunuz getiriyorsunuz, yemeden gidilir mi bu?
Ama bak kabaklarımız var Bahar Hanım. Kabaklarımızı gördünüz mü? Evde kabak yaptım. Kabak tatlısı.
Var mı? Ha, hadi idare eder.
Sever misiniz? Evde mis gibi onu yaptım en azından.
Aynen idare eder.
Oradan en azından kurtaralım.
Bu bal kabakları da meşhur değil mi?
Evet, şu anda kabaklarımız da meşhur.
Oh Hasan amca ya.
Bostanımızın her yerinde kabaklardan var.
Kabağımız da var bunların arasında büyüyor.
Maşallah bayağı gürbüz.
Evet ya.
Bunun faydaları ne Özlemciğim?
Kabak mı?
Evet.
Yani kabağın faydaları aslında yani içine çok şeker konmaması gerekiyor. Şeker hastaları tüketmemesi gerekiyor çok fazla. Onun dışında çok lezzetli bir tatlı, yarayışlı doğal tatlı.
Hı hı.
Şimdi normalde biz sürekli yapay tatlılardan artık glikozdan kilo alıyoruz.
Kilo alıyoruz. Şeker hastası, kolesterol hastası.
Aynen. Kesinlikle öyle. Bu tamamen doğal. Çünkü dağdan geliyor. Kendi kendine yetişiyor buralarda, bostanlarda.
Öyle mi?
Doğal tatlardan biri tabii ki. Yani herhangi bir mesela böyle bir ilaçlama yok.
Kız siz burada ne şanslısınız. Dağ eriği, dağ çileği, dağ kabağı, dağ mancarı. Her şey dağda bedava yetişiyor.
Evet. Bunun için Allah'a her gün şükrediyoruz.
Değil mi?
Gerçekten yaşadığımız yer, doğa yani çok çok güzel.
Çok şükür. Aynen. Her şey bedava, ne güzel.
Yani mis gibi hava, her şey bedava. <laughs>
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.